Şu anda cennetteyim elimde avokado Dert değil nere İstanbul nere Chicago Şahane bu fonda yaya ya ya Coco Lady değil son tango ilk ve son kart bu abu çamak kökü kurup kötü sonu Ne gözüne dizine durur yara pan zehir olur düzeltir ölü sola ermek ne güzel Törenim sare güzel niye hala kamil bu bağda gezer diye düşün kamil Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel Bu benim suçum mu şimdi göt söyle korkma Senin için değil bu dört dörtlük bomba benim için hiç onun için senin içine hep ölmüş olsam da cici ci dememek benimkisi Bana olma destek bak Emin ol ki bir çoğu gibi yanar döner olsaydım derdim Ama kontra volta yerine Derler ki kontaz reklam yap Ya da hesap aç sosyal mesaj yaz Egon var yapamam büyük egon var İstesem de reklam yaptırmaz Ağlama line bu benim tribim değildi Ki beğendim ben o sarı klibi neydi bilin mi Ben osursam da dinlenir deli gibi desem de

Getirmem bitmez bu çünkü her bir bir ders Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem Peşimde çakal bir gibisin sikilmişler Ben neyse mimiklerden ziyade mimi mimi İyip de gitmektir rap yetenektir rap Kulcu rap dinlemek gibi sektir rap Mucizem tekstimde kendin seç bul bir şey kek ve Ki 75 sene denesen ne olur hevesin elimde boğulur Orası neresi neresiyse burası tersine doğrudur Ne diyorsam o ötesi birisi yoktur Tüm kariyeriniz benim için intro'dur içime batkinamım ki namım Strateji Casimileyim ama sana kalan baba fingo Nasılsa halk beni sev o Dediklerimin ana fikri o sana right Marifaritiko Kapımı çal donk de donk Yoksa boy yoksa bile bizi rhyme boy Yerinde kal çıkar Sanki kan 007 gaffa adı Michael Bond Deseri vicdanı çıkar içi el vermez Bu ego bana bile çıkar için el vermez Bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor Bana sorma egom bilir ben bilmez Egomun kölesidir hayat köpeği parçalan yuvarlak değil Köşeli pikap aman dikkat uzaktan sevbin kat yuvarla Saat fark var aramda insanoğluyla şu an Alayı break de bönse hakim ola şu an Flow cross over conte hay bu çok fena Yat bir sağa bir sola oh bye bye baby